Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok şık, zarif, şahane bir model, kelebek örgü modeli arkadaşlarım. Ben iki renk olarak çalıştım. Tek renk olarak da bu modeli çalışabilirsiniz. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve zincirimizi çekerek başlayalım. Zincir sayımız arkadaşlarım 12 ve katları. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. İki tane model 24 tane zincir için yeterli gelecektir. Sizler 12 ve katlarını kullanarak dilediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Hemen en son zincirden parmağımı tutuyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Hemen 5. zincirime ikili trabzan, aynı noktaya ikinci trabzan, aynı noktaya 3 ve aynı noktaya 4 tane ikili trabzan çalıştık. Şimdi burada hiç zincir çekmeden tığımı sarıyorum. 1, 2, 3 tane zincir alt sıradan atlıyorum. Dördüncü zincirime ikili trabzan. Tekrar aynı noktaya ikinci trabzan, aynı noktaya 3 ve aynı noktaya 4. 4 tane ikili trabzan çalıştık. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. 1, 2, 3 tane zincir alt sıradan atlıyorum. Dördüncü zincirime bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tığımı sardım. 1, 2, 3 tane zincir alt sıradan atlıyorum. Dördüncü zincirime ikili trabzan. Tekrar aynı noktaya 4 tane ikili trabzan çalışıyoruz arkadaşlarım. Trabzanları ikili olarak çalıştım. Tığımı sardım. Arada zincir çekmiyorum. 1, 2, 3 tane zincir alt sıradan atlıyorum. Dördüncü zincirime tekrar ikili trabzan, aynı noktaya ikinci, aynı noktaya 3 ve aynı noktaya 4 tane ikili trabzan. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. 1, 2, 3 tane zincir atlıyorum. Dördüncü zincirime bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Burada en son zincirimin üzerine Aynı noktaya iki tane ikili trabzan çalışıyoruz ve bu şekilde modelin birinci sıra kurulumunu tamamlıyoruz. Başlangıçta bu şekilde, bitişte de iki trabzanla modelin birinci sıra kurulumu tamamlandı. Şimdi bir sıra çalıştım. Hemen burada renk değiştirmek istiyorum arkadaşlar. Bu sıradan sonra her iki sırada bir renk değiştireceğiz. Bu alt olarak ben model görüntü itibariyle kelebekler iki sıradan oluştuğu için bu sıradan sonra hemen diğer rengimi değiştirmek istedim. Bu ipimizi de şu şekilde zincir arasından yürütelim. Bu şekilde ipimizi de bu şekilde kaybetmiş olduk. Hemen burada kesiyorum. Bakın şimdi burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen modelimi çevirdim. Burada 3 tane zincir çektim. Bir tane daha çekiyorum. Burada birinci değil ikinci trabzanımın tepe noktasına bir trabzan, aynı noktaya ikinci, aynı noktaya 3 ve aynı noktaya 4. 4 tane ikili trabzan. Tığımı sardım. Arada zincir çekmiyorum. Buradaki 4 trabzanımın birincisinin tepe noktasına geçiş yaptım. Burada tekrar 4 tane ikili trabzan yapıyorum. Aynı noktaya çalışıyoruz. Bakın bu şekilde. 1, 2, 3, 4 tane zincir. Bu iki tane 4 trabzanın tam ortasında oluşan boşluğuma bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4 tane zincir. Burada dördüncü trabzanımın tepe noktasına ikili trabzan yapıyorum. Aynı noktaya 4 tane ikili trabzan çalışıyoruz. Bakın bu şekilde. Tığımı sardım. Buradaki şu zincir mesafesini atlıyorum. Hemen karşıya bu 4 trabzanın birincisinin tepe noktasına tekrar 4 tane ikili trabzan yapıyorum. Aynı noktaya çalışıyoruz. Bakın bu şekilde. 1, 2, 3, 4 tane zincir. Bu iki tane 4 trabzanın tam orta boşluğuna bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4 zincir. Bu kenarda bakın burada 4 trabzanım var. Kenar zincirimle 5. Bu 4 trabzanı bırakıyorum. Bu dördüncü trabzanın tepe noktasına bir tane trabzan yapıyorum. Kenar zincirime de bir tane daha trabzan yapıyorum.
Ve iki tane ikili trabzan. Bakın burada bitişimiz de aynı şekildeydi. Burada bitişimiz de aynı şekilde. Bu şekilde trabzanla başlıyoruz. İki trabzanla sonlandırıyoruz. Aslında modelimiz tek sıralık bir model. Sadece her sırada yerlerini değiştirdiğimiz için farklı bir görüntü elde ediyoruz. Bakın bu şekilde ikinci sıra kurulumunu tamamladık. Şimdi bu üçüncü sırada 1, 2, 3, 4 tane zincir tığımı sardım. Birinci değil ikinci trabzanın tepe noktasına. Bakın sizler de fark ettiğiniz gibi modelimiz hep aynı şekilde ilerliyor. Yani tek sıralık bir model. 4 tane trabzan çalıştım. Buradaki zincir boşluğunu atlıyorum. Buradaki birinci trabzanımın tepe noktasına tekrar 4 tane ikili trabzan yapıyorum. 3 ve 4. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir. Buradaki 4 trabzanlarımın tam ortasında oluşan boşluğa bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4 zincir. Dördüncü trabzanımın tepe noktasına bir trabzan, ikinci trabzan, 3 ve 4. Aynı noktaya 4 tane trabzan çalıştık. Bakın bu şekilde kelebeklerimiz oluşmaya başladı arkadaşlar. Tığımı sardım. Aslında model tek sıralık. Bu modeli mesela tek renkle çalışırsanız bu görüntüyü elde edemiyorsunuz arkadaşlar. Bunu baştan söylemek isterim. Ben bu şekilde bakın bir sıra farklı bir renkle başladım. Bu kelebekler iki sırada oluştuğu için ben her iki sırada bir renk değiştirdim. Kelebeklerim daha belirginleşti. Lakin bunu tek renkle çalışırsanız bu görüntü bu şekilde görünmüyor. Evet. Tığımı sardım. Bu zincir boşluklarını atlıyorum. Birinci trabzanımın tepe noktasına 4 tane ikili trabzan. Aynı noktaya çalışıyorum. Tığımı sardım. Bakın burada tekrar 1, 2, 3, 4 zincir. Bu model aralarında oluşan boşluklara bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4 zincir. Burada dördüncü trabzanımın tepe noktasına bir trabzan, bu kenar zincirime de ikinci trabzan. Bakın bu şekilde modelin üçüncü sıra kurulumunu tamamladık. Şimdi burada ne yapıyorum? Hemen diğer rengime geçiyorum.
Diğer rengimi hemen yukarıya çıkardım. Burada birinci trabzanıma şu şekilde kaydırma yapıyorum. Rengimi de bu şekilde daha düzgün ilerlemesini sağlamış oluyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tığımı sardım arkadaşlar. Bakın hep aynı işlemi yapıyorum. İkinci trabzanımın tepe noktasına 4 tane ikili trabzan yapıyorum. Aynı noktaya çalışıyorum. 3 ve 4. Kenar zincirimizi sayıya dahil etmiyoruz. 4 tane trabzan, tığımı sardım. Hemen buradaki birinci trabzanımın tepe noktasına 4 tane ikili trabzan. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir. Ara boşluğuma bir sık iğne, 1, 2, 3, 4 zincir. Tığımı sardım. Tekrar buradaki dördüncü trabzanımın tepe noktasına 4 tane ikili trabzan. Aynı noktaya çalışıyorum. Tığımı sardım. Arada zincir çekmiyorum. Buradaki birinci trabzanımın tepe noktasına da aynı şekilde 4 tane ikili trabzan. 1, 2, 3, 4 zincir. Ara boşluğuma bir sık iğne, 1, 2, 3, 4 zincir. Dördüncü trabzanımın tepe noktasına bir trabzan, kenar zincirime de ikinci trabzan. Bakın aslında model biraz evvel de bahsettiğim gibi tek sıralık bir model. İpin renkleriyle, yani renk oyunuyla bu deseni bu şekilde görüyoruz arkadaşlar. Bakın kelebeklerimiz bu şekilde beyazda oluştu. Şimdi bir sıra daha yaparsak ikinci kelebekler oluşmuş olacak. 3 4 tane zincir, tığımı sardım. Birinci değil ikinci trabzanımın tepe noktasına aynı noktaya 4 tane ikili trabzan, 3 ve 4. Tığımı sardım. Birinci trabzanımın tepe noktasına 4 tane ikili trabzan daha yapıyorum. 3 ve 4. Bakın bu şekilde. 4 tane zincir çekiyorum. Ara boşluğuna bir sık iğne, 1, 2, 3, 4 zincir. Buradaki dördüncü trabzanımın tepe noktasına aynı şekilde 4 tane ikili trabzan çalışıyoruz. 3 ve 4. Bakın bir kelebeğimiz daha oluştu, görüyor musunuz? Şu şekilde.
Tığımı sardım. Arada hiç zincir çekmeden bu sıra gelen trabzanımın birincisinin tepe noktasına 4 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir, ara boşluğuma bir sık iğne, 1, 2, 3, 4 zincir. Burada 4 tane trabzanım var. Dördüncüye ikili trabzan, kenar zincirime de ikinci trabzan. Tekrar bakın buradaki diğer rengimi şu şekilde arasından geçiriyorum ve diğer rengimi yukarıya çıkarıyorum. Burada birinci trabzanıma bir kaydırma yapıp ipimi yukarıya geçirmiş oldum. Bakın benim anlatabileceğim bu kadar. Çünkü sizler de gördünüz, modelimiz çok kolay. Tek sıralık bir model, renk oyunlarıyla, yani ipleri renklendirerek modeli farklı hale getiriyoruz. Bakın bu şekilde kelebekler oluşuyor. Çok güzel, cici bir model. Evet. Burada modelimizin bakın büyütülmüş hali bu şekilde. Burada daha belirgin kelebekler görüyor musunuz? Evet. Çok güzel oldu. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Evet. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun. Esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.